Herkese selamlar. İnci Taneleri videosuyla analiziyle karşınızdayım. Bakalım önümüzdeki bölümde İnci Tanelerinde bizleri neler bekliyor olacak? Azem ile Candan karakterinin yüzleşmesinde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Azem'in derin geçmişine inilecek önümüzdeki haftaki bölümlerde tabii ki de Azem ve Candan karşılaşması yaşandığında Candan karakteri biliyorsunuz aslında kendi gerçek kimliğini gizliyor. Önümüzdeki bölümlerde de tabii ki de neden gizlediği gün yüzüne çıkacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bakalım arkadaşlar Ayşe ile Azem yüzleşmesinde neler yaşanacak? Bizleri de ekranları kilitleyecek. Çünkü önümüzdeki bölümlerde artık arkadaşlar Hande Yücedağ'ın ölümüne dair bazı gerçekler ortaya çıkacak ve yavaş yavaş da arkadaşlar Hande Yücedağ kim öldürdüğü öğrenilecek. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.